Məreba arkadaşlar, Sosiyete Safas kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, At Novruz ve Ayça Şenturan çiftinden gibi yine muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Tatlı çiftimizin Yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok beğeneceğiniz, çok seveceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.